Umarım bombalı paketimizi beğenmişsinizdir. Siz öldürmeseydiniz bizi öldürecektik. Herkes sınırını bilecek. Bu eylemleri İskender boşuna yapmıyor Abdüley. Bombanın sesini duyunca ilk kim kaçar? Para. Sermaye hareketli olmayı ister. Ayağına pranga istemezsin. Bir daha gelir mi bu kriz? Seni bulunduğun yere ben getirdim. Şansını biraz daha zorlarsan seni ben bile kurtaramam. Eğer tek bir kuruş bile bu ülkeden ikisi yüzünden çıkarsa... ...ya da bunun için bir şey yaptıklarını öğrenirsem... ...onun başını keserim ki başı gövdesi ayrı oynamasın. Ne var ne istiyorsun? Canana. Sana pahalı yapaklar. Öldürülen gazetecinin bahsettiği örgüt bağlantısı da Bizzat Moro'dur. infaz edin. Bir adamı nasıl koruyamazsın Abdüley?